Arkadaşlar merhaba. Tuncay Tüntaş kanalına hoş geldiniz. Yeni bir action'la birlikteyiz. Bir önceki videoda ikinci kaçak olarak, hatta üçüncü kaçak olarak indirdiğimiz dolapçı yukarıda, henüz göremedik. Ahmet yem atarak kuşu bu tarafa çekmeye çalışıyor. Bunlar da Arap indirmişlerdi, bize geldi, tekrar oraya gitti. Bunlar da Arap'ı yakalamaya çalışıyorlar. beş liralık kuş ama olsun, action yeter. Ama o dolapçı daha meydana çıkmadı ya.
Kuş var lan yukarıda. Fark ediyor arkadaş.
Murat kepçeyi aldı. Murat çaktırmadan kepçeyi götürüyor. Ustalıkla götürüyor.
Sabunu gidiyor.
Arap başına geleceklerden habersiz.
Beslenmiyor mu? Yo.
Arap başına geleceklerden habersiz. Kaderini bekliyor.
Damla yok.
Murat onun için ağlarını ördü.
Zaten ne geldiyse
Vazgeçti. Utandığı Murat şapkasını çıkarıyor.
Hala yakalayamadın mı?
Sen gözün dolapçıda olsun. Ben ona gidiyordu, şapkayı çıkardı. Ağla. Bilmiyorum niye. Şapkasız millet normalde süre mi kazanmaya çalışıyorlar bunlar? Lan bir an gözümü kameradan alıyorum. Ekran oynuyor, iyi mi? Fiko mutlu. Fiko mutlu. Mutlu kameraman Fiko. Hadi Murat, çok uzattın. Al kepçeyi vur kafasına. Ne oldu lan, görünmedi mi dolapçıda?
Gelmedi daha.
Kalkıp gitmesin. Bu arada Ahmet de dolapçıyı getirmeye çalışıyor. Bir, iki action'da kaçırmak istemiyorum. Şükrü Yakar kanalı benden önce paylaşacak bu videoyu. Fiko'nun yorumlarını merak ediyorum bu konuda. Bana bakıp bakıp sırıtıyor. Ona eskiden sırıtan Fiko derlermiş. Ulan Murat, senin gibi kaçakçı onu elli kere almıştı ya. Çevirmek istemiyorum kamerayı. Action'ı kaçırmak istemiyorum. Göremedin mi? Kalkmasın o. Murat el attı. Yakal Yakalayamamış. Yakalayamadı. Lan Murat bizi keklemesin.
Bak. Elini göstereceğim. Bak tek tek yem atıyor bak. Bak üç, dört, iki. Bak şimdi. Lan yanlışlıkla beş tane gitti. Üçer üçer yem atıyor ya. Kuş yukarı gitmiş. üç, beş, altı tane attı. Bunlar işi uzatıyor. Ahmet sende durumlar ne? Göremedin mi?
Arap orada ya.
Diğer kuşları mı açacaksınız? Aldı lan.
Neyse o kalsın da onu alır.
Lan kaçırdık ya. Hayırlı uğurlu olsun. Tamam çek bakayım. Ben yakalama anını kaçırdım ama. Dolapçı duruyor mu bilmiyorum ki. Biz daha görmedik. Evet bakalım dolapçı gelirse devam ederiz. Diğer kümesi açacağız. İkinci kümesi açtık. Aa yine kaçak geldi. Baska. Hepsi akşamı beklemiş. Ha geliyor dönüyor. Geldi geldi gel. O ne lan, baska mı? Değil. Tip mi o? Oraya attı. Yanlış kuşu takip etmiyorsan. He? Yanlış kuşu mu takip ettim? Yo bak o kuş kovaladı değil mi? Oradaki değil mi? Oraya inen kuş kovalıyor. Beyaz kuş. Bak haberleri yok lan bunların. <laughs> Arkadaşlar kuş indi haberleri yok.
Aa kalktı ya.
Şimdi mi kalktı?
Bro. Tip tip. Ne oldu lan?
Haberleri yok. Kuş inmişti. Kalktı mı? Ben görmedim.
Aa ya kümesi bu. Şu bak aa bak kümes. Bayrağın hemen üstünde görüyor musun?
Ha, oraya mı gelmiş?
He.
Hayır, çat, karşı çatıya attı, haberleri yoktu. Ben söylemesem haberleri yoktu.
Aa bak kalktı.
Ha şuraya gitti. Vay bugün ballı bunlar ya. İşte arkadaşlar demin ki kaçak bu. Kaçak indi ama haberleri yoktu. Sayemde öğrenmiş oldular.
Biz söylüyoruz aga.
Oğlum siz dün Karabaş'ı götürdünüz mü? He. Karabaş mı götürdün? Ben gösterdim sana, sen tamam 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 dedin.
Önde arkasına mı?
He. Bir bak diyorum sana, dün akşam da çıkıp bakmadın sen.
Yanlış kuşu mu götürdü? Bakalım onu yakalayabilecekler mi? Adamlar ballı ya. Bizim daha dolapçı ortalıkta yok.
Ya ben şunu diyordum sana.
Murat çökte kalmış. Fiko, kameraman Fiko. Eskiden ona objektif Fiko derlerdi.
Ya hiç uğraşma, bırak kalsın. Kalkarsa kalkar.
Ben havadayken baskıya benzettim. Tipmiş.
Allah Allah. Ne zaman yaptılar?
Çok kötü çektim ben bugün videoları ya. Neyse, komşuda pişer videosu bize düşer. Ama onlar da paylaşacak. Beni de de farklı açıdan izlemiş olacaksınız. O yok herhalde lan kuş. Çıkıp baksam mı?
Ben onları bir baskaları orada şey kelebekleri oraya koydum. Ya iki tane çaparı öldürmüşler işte. O alttaki karabaşların yavruları var ya. O karabaş gire gire atmış kuşu. Kuş şurada araya girmiş. Orası da ceyran yapıyor.
Hadi bakalım. Yakar kardeşler. Yakalayın kuşu bari. Dün sonunda bir tane kaçak yakaladık. Ne oldu?
En son
He, en sonunda duruyor. İyi. Dolapçı buradaymış. En azından onu öğrendik. Yukarı kuş çıkar o zaman, ne diyeyim. Şarjım da bitmek üzere yine. Lanet olsun. Powerbank. Yaktım şu an.
ne oldu? Çapar içeride.
Kuşlarımız yukarı çıktı. Bakalım. Ali Reis'in kuşları yakalayacağız mı? Onlar da tiple orada baş başa göz göze bakışıyorlar. İkinci kaçağımız gelecek mi? Ben videoyu durduruyorum. Şarjım yetsin. Action olunca devam edeceğiz.
Oğlum ne yapıyorsun? Şöyle bir parla lan.
Yo lan, kuşlar kendi parladı.
Lan bırak git şunu.
Dolapçı da kalkmıştır büyük ihtimalle.
Kuşlar acayip parladı. Neyse ben diğer tarafa yöneleyim. Yalvar yakar kardeşler yeni taktik uyguluyor. Kuşlarını buraya çıkardılar. Kaçağı kandırmaya çalışıyorlar ama kaçak biraz dönmüş o tarafa. Niyeti bozmuş. Şöyle çekelim, hatırası kalsın. Güzel bir tip. Tipi yerinde tipin. Fikret de hiç yerinden kalkmıyor ya. He? Görünmüyor mu orada? Gitmiştir, parladı ya kuşlar. Tarafı gösteriyor.
Çekme kaçma dönek burada.
Şu mu lan? Bu bizim kuş mu?
Ee, paçalı dönek.
He? Ha.
Murat'ın oraya hep tüy doldu. <laughs> Arabayı yakaladı mı manyak?
Arabı yakaladı kümesin üstüne. Ben tam döndüm oraya, yakalıyordu, ya çektim ya çekemedim.
Kümese mi soktu yoksa?
E, kümesin üstünde eliyle yakaladı.
Ay.
Dedi Ali şey Ahmet yakalar, ben yakalayamaz mıyım diye.
Tabii ya.
Fiko da helal olsun ha. Yerinden kalkmadan kameramanlık yapıyor. Çiban olacak bir tarafı, pişik olacak. Fiko pişik olacaksın, az kımılda. Hadi la yakalayın da gidek, akşam oluyor.
Peş peşe üç tane.
Evet.
Üç tane mi dört tane? Bir, iki, iki tane de dışarıda var, dört tane.
Bir Arap. Dört tane. Dört kaçak aynı anda geldi. Peş peşe geldi arkadaşlar. İkisini yakaladık. Bir onlar yakaladı, bir biz yakaladık. Şimdi bir onlar uğraşıyor, bir biz uğraşıyoruz ama bizimki kalkmış da olabilir. Göremiyoruz çatıyı. Kuşlar parladı ya.
Postanın resmini çektin mi sen? Videosunu?
Çektim. Çektim, birleştireceğim.
Evet.
Aytaç'ın kuşu kaçırma anıyla önce onu bırakacağım sonra.
Ee, kanadı bantlı atlı aşağı atlayıp açık olarak geri gelen kuş.
Ee, ama ben çekerken postayı çekmiyorum. Biraz daha yukarıda kaçak var diye yukarı çekiyorum. O an lan posta düştü falan diyorlar. Ben görüyorum postanın düştüğünü ama kamerada kamera o tarafa değindi.
Ee, kamera gör, bakış açısı görmüyor.
Ha. Ama gittiğini gördüm böyle yani. <laughs> Bantlı kanadını çırpa çırpa gittiydi şu tarafa doğru. O tip o tip de gitmez oraya.
Gelmedi hala.
Gitse şimdiye kadar çoktan giderdi. Şimdi parlar gider. Serhat gibi şom ağzımı açtım.
Hiç bakmıyor kuşlara ya. Evet. Siz like atın, biz devam edeceğiz. Şurada bir hareketlenme oldu sanki. Murat pusmuş. Fiko susmuş.
<laughs>
Fiko videoyu da bırakmış herhalde benim gibi. O da pes etmiş. Çekiyorum zaten, neyin için?
Yok yok, ona Fikret abi diyorum.
Ha. Fiko efkarlandı. Lan ben söylemesem haberiniz yoktu kuşun geldiğinden.
Yok. Bence bunalıma girdi.
Haberleri yoktu ki, ben gördüm. <laughs> Murat'ın heyecanını görmen lazımdı. Kuş oraya indi dediğimde. Kuş sırtını döndü bundan ha. Aa, kalktı.
Kara kafa tip.
Ben dedim ha, biz de artık uzmanlaştık bu işe. Gelen kuş elli kere inmişti şimdi. Belki şimdi direkt kümese inerse diyeceğim ama aldı başını gitti.
Dönmez ki o daha, gider.
Fiko efkarlandı, bir sigara yakıyor.
Murat!
Geçmiş olsun. Yapacak bir şey yok. Nasip, kısmet.
O kümesin üstünden nasıl kaldırdı o kuşu?
Onu fark etmedim. Kendi kalkmış ya.
Aa bak, Bimin orada uçuyor.
Güzel kuştu ama ya. Bir kuşu yakalayamadın ya.
Buradaki duruyor hala. Dolapçı duruyor hala. Çatının üstünde lan en sonda.
Gelmiyor ki yakalayalım. Hava kararsın çıkıp alacağım. Dermişim.
Çıkacaksın.
Yok lan, manyak mıyım?
<laughs>
Şimdi kuşların sesini duyar gelirse gelir. Bir hava iyice kararıyor zaten. Sabah gelir kendisi. Ne yapıyorsun Ali? Postayı mı kaçırmaya çalışıyorsun?
Aa gitti dolapçının yanına indi. Rahatsız ama sanki o posta ha. Hepsi rahatsız.
Dışarıda kaldı.
Ne oldu? Geldim ki bunlar kuş gösteriyor. Yalan oldu, yalan oldu. Kaçan kuş güzel olurmuş ama kuş gerçekten de güzeldi yani.
Kara kafa tip.
Durum durum bir bir arkadaşlar. Bizimkisi yukarıda ama yüzümüze bakmıyor, gelmiyor.
Bir de bir.
Edit diyeceğiz, edeceğiz, bir şeyler yapacağız.
Bro. Aa kalk. Posta kalk.
Posta kalkmış.
Dolapçı kalkmadı.
Dolapçı inatlaştı ya. Posta yer tayin ediyor kendine. Bunlar kaçak zannedecek şimdi. Damar olmuş bu ya.
O iki gün uçar, üçüncü gün basar gider o.
Olsun. Gittiği kadar.
Tam yarış kuşu ha.
Şu erkek çıkarsa postaya.
Belli değil mi daha erkek mi dişi mi?
Yarışa kaldırırız.
Ha.
Yaslanma lan oraya.
Yaslanmıyorum lan.
Onu oraya yaslanma.
Yaslanmıyor ya.
Dolapçıyı beklerken direkt olduk. Sayın seyirciler. Bu kanadı bantlıyken gidip gelen postanın videosu da gelecek arkadaşlar. Önceki videolardan takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kuş orada gelmedi. Hava da karardı. Ben de inmek zorundayım. Büyük yerden emir geldi. Bu video böyle olsun. Görüşmek üzere.
Sen sıktın mı?
Fakirler de bekliyor.
Ben sıkmadım oğlum işte kaç gündür.